Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru.
Hayırlı akşamlar.
Bakalım benim bıyıklarım daha güzel ama.
Bir gecede çıkmış bıyıklar öyle diyor. Hadi. Güzel araba.
Neler gördük neler, baştayken gölgeler.
Mühendisleri götürüyorum, getiriyorum. Senin taşıdığın mühendisler İtalyan mı? TOGG'da çalışıyormuş arkadaş. Evet. Arabayı getirdim.
Asla pes
TOGG'da çalışıyor, boyahanesinde. Sordum İtalyan mısın dedim sen. Hani orada yapıp getiriyorlar. İtalyan değilim, Gemlikliyim diyor.
Yanlışa yanlış de, doğruya doğru.
Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor?
Eğmedik bükmedik,
Allah yardımcınız olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Çok sağ olun. Akşamlar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Evet, hayırlı akşamlar. Hayırlı işleriniz olsun. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Adıyaman bölgesinden gelmişiz. Devletimiz sağ olsun bize burada çok iyi bakıyor. Yüce Rabbim sizlerden bin defa razı olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Allah'a esirgesin.
Ben çekeyim, ona atayım.
Allah Sağ olun.
Bana atarsan ben ulaştırırım.
Mesele Türkiye, doğruya doğru.